Melik henüz gün doğmadan çıktığı balık turunda iyi bir mahsulle evine dönmeyi başarmıştı. Şimdi balıkları hale yetiştirme ve evde yorgunluk atma zamanıydı. Ama bakalım işler planlandığı gibi gidecek miydi? İzliyoruz.
Oh be, iyi mahsul aldım bugün ha.
He he usta, he usta.
Eve gideceğim. Şöyle bacaklarımı bir uzatacağım. Ne biçim dinleneceğim biliyor musun?
Doğru kaptan, dinlen, bugün çok çalıştık.
Oğlum lan bir beş dakika ara ver be. Bu ne be, Facebook Facebook.
Kaptan yazıyorlar, ben de cevap veriyorum.
Allah Allah, nasıl şey bu kardeşim ya? Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Melik'in kumar borcu gene birikmişti, ödemeden kaçmış yine.
Melik abi çok entel bir insandı ya böyle.
Ah. Vallahi billahi bugün nasıl yoruldum bildiğin gibi değil.
Ha iyi iyi.
He. Karnım acıktı, hadi yemek yiyelim.
He iyi, yemek hazır, hadi kalk.
Oh. Amma yedik ha.
He iyi, afiyet olsun.
Vallahi billahi karnım şişti.
İyi.
Geç oldu, hadi yatalım.
He iyi, yatalım, kalk kalk.
Şimdi her hafta buraya geliyoruz da e, şöyle bir gelişme oldu. Ben yeni bir işe başladım. E, sigortalı hem de. Artık şahit diye gelemeyebilirim çünkü her hafta şahit diye geliyoruz geliyoruz ama para da alamıyoruz. Bir de e, hep böyle beğendiğimiz kızlar da sonradan ölüyorlar. Bir türlü bir şey de olmuyor. E, kendinize başka şahit bulmanız gerekebilir açıkçası.
Allah Allah. Kim yazıyor bunları ya?
Senin kızın yazmış kaptan.
Nasıl benim kız oğlum?
Festeki şifresini kırdım. Ben buradan hepsini okuyabiliyorum.
Allah! Kız yedim seni. Yedim seni.
He hoş geldin.
Hoş bulduk. Bana bak. Sen ne yapıyorsun? Kimlerle yazışıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum baba.
Bak bir daha görmeyeceğim. Vallahi billahi kafanı kırarım ha.
Ama baba.
He kırar vallahi.
Heh, ona göre. Tamam mı?
Ama baba.
Hadi bir daha görmeyeceğim.
Vallahi şekerim yani biz Melik Bey'den hep balık alırdık ama yani balıkları da hep taze değildi, hiç bayattı yani. Biz kolu komşu hep zehirlendik, bittik, mahvolduk yani ya. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Zaten işim var. Balık almam lazım. Gidiyorum. Anne, babam beni sevmiyor galiba.
He kırar kafanı vallahi.
Ya anne hiç sevmiyor galiba. Nasıl bağırıyor görmedin mi?
He kırar kafanı.
Anne.
He
Melih'in H H'den gayrı bir şey bilmeyen karısı H H diye diye yine hiçbir olaya çözüm bulamamıştı. Melih'in tepesi atmış, elleri iyice kaşınmaya başlamıştı. Acaba olayın devamında neler olacaktı? Hepsini dramamızın elbette ki diğer sıradaki bölümünde izliyoruz.
Babanı ne kadar çok seviyorsun.
O benim her şeyim. Dünyalardan daha çok seviyorum. Ama o beni sevmiyor sanırım.
İnşallah Melik abi de anlıyordur babasını ne kadar çok sevdiğini.
Yani Melik abiyi de Melik abinin kızını da tanıyordum. Yani kız şimdi tabii ölünün arkasından konuşmak doğru değil ama ne derler ya, testli bir laf vardı şeyde. Neyse işte öyle. Öyle. Olacağı buydu yani özetle.
Kaptan kaptan seni kız yazmış.
Hah, ne yazmış?
Çok seviyormuş, onun için ölüyormuş. Bak yenge de yazmış, o da çok seviyormuş kaptan.
Nasıl yani? Çok seviyorum. Onun için ölürüm.
Senin için ölüyorum.
Annem de çok seviyor. Ulan bunlar anneli kızlı kimi seviyor lan?
Bak kaptan. Bilmiyorum kaptan, öyle yazıyor burada.
Allah! Yedi ulan sizi!
Ne denizde ne karada hiçbir hayırlı olaya vesile olmayan Hasan yine acı haberi vermiş, yok yere Melih'e karısı ve kızıyla ilgili acı haberi yetiştirmişti. Bakalım ne olacaktı? Melih'in elleri kaşınıyor, gerçek kesit tamamlanıyordu.
Ulan! Geç sen de şuna. Geç. Ne yapıyorsun lan? Kimi seviyorsunuz lan he? Kimi? Kimin için ölüyorsunuz lan? Sen kimi seviyorsun?
He! He bey he!
Oda anahtarı. Allah! Allah! Geberin lan! Geber! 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 Geber!
Melih'i ben çok iyi tanırım. Ee, çok güzel balık tutmayı öğretirdi. Bana da balık almayı değil de <laughs> balık tutmayı öğretmişti zamanında. Çok iyi tanırım yani Melih'i.
Yuh be sarı bıyık be, iki cinayet birden seriye bağlamışsın işi ya. Yürü gidiyoruz, yürü. Yürü.
Hocam bir dakika ya.
Tamam.
Döre! Gidelim.
Melih bin bir türlü azgın sularda boğuşmuş, her boydan balığı avlamış, her şeye göğüs germiş. Ancak bir kere daha Facebook'a yenik düşmüştü. Türk polisi elbette bu olayı ihmal etmeyecek, Melih'i adaletin kollarına teslim edecekti. Bir aile daha çökmüş, sosyal medya yine dramını ortaya koymuştu. Gerçek kesit izlediğiniz kahramanları, failleri ve kurbanları hala aramızda oldu.